Merhabalar, hoş geldiniz. Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Galatasaray orta saha transferi için listeye yeni bir isim ekledi. Sarı Kırmızılar orta saha transferi için Fransız kulübü Nice'te forma giyen Boudaoui'yi yakından izlemeye başladı. Galatasaray bu sezon orta saha bölgesini güçlendirmek için çalışmalara hız verdi. Cimbom, Lig birde forma giyen Boudaoui'nin performansını yakından takip ediyor. Boudaoui Nice forması altında sergilediği futbolla Galatasaray'ın dikkatini çekmeyi başardı. Fizik yapısı ve dinamizmiyle rakip takım oyuncularına zor anlar yaşatan Boudaoui merkez orta sahada oynuyor. Ayrıca orta sahanın sağ bölgesinde de süre bulan Boudaoui ön libero bölgesinde de sahaya çıkıyor. Boudaoui doksan dokuz Cezayir doğumlu. Avrupa'nın önemli takımlarında forma giyen Boudaoui yirmi altı yaşında. Profesyonel futbolculuk kariyerine Cezayir'in Paradou A C takımında başlayan Hicham Boudaoui burada gösterdiği performans sonrasında iki bin on dokuz yılı